King Kong aniden yüksek sesle bağırdı. Acı başına ağır bir kaya düşmüş gibiydi. Kükredi. Yeryüzü sarsıldı ve ardından ağzından kan damladığını gördü. Bir dişi kırılmıştı. Acı o kadar şiddetliydi ki doğru düzgün yemek bile yiyemiyordu. Artık avladığı hayvanlara saldıran yırtıcıları bile kovacak gücü kalmamıştı. Sonunda kendi durumuna yenik düşen Kong, insanların dünyasına gitme cesaretini toplamak zorunda kaldı. Yeryüzüne çıktığında insanlar panik içinde kaçışmaya başladı. Ama kısa sürede herkes onun saldırmak için değil, yardım istemek için geldiğini anladı. Bir diş hekimi özel bir nakliye uçağıyla getirildi. King Kong'a bayıltıcı bir iğne yaptı. Birkaç dakika içinde dev yaratık sakinleşti. Diş hekimi halatlarla ağzının içine indi. Dişlerin durumuna bakınca hemen anladı. Bu diş çekilmeli. Kırık diş özel aletlerle çekildi ve yerine gerçek diş gibi çalışan bir protez yerleştirildi. Acı geçmişti ve ilk kez yüzünde bir rahatlama ifadesi belirdi. Bundan sonra tekrar Hollow Earth'teki boş dünyadaki kendi dünyasına döndü. Ama zihni hala huzursuzdu. Belki de hala kendisi gibi birini bulma arzusu vardı. Ve sonra derin bir mağarada beklenmedik bir şey gördü. Orada kendisi gibi birçok dev goril vardı. King Kong ilk kez belki de gerçek dünyasının burası olduğunu hissetti. Ama o mağaranın kralı başka biriydi. Yüzü korkunç yara izleriyle dolu dev bir goril. Oraya birinin gelmesi bir uyarı sinyali gibiydi. O maymun Kong için büyük bir tehdit değildi. Ama eğer Shimo çağrılırsa işler çığırından çıkabilirdi. Ve aynen öyle oldu. Shimo, King Kong'un tüm sağ kolunu buz nefesiyle dondurdu. Şimdi Kong'un durumu daha da kötüydü. Kollarından biri çalışmıyor, önünde iki düşman duruyordu. Bu yüzden oradan geri çekilmek zorunda kaldı. İnsanlara geri döndü. Bu sefer daha da yıkılmış bir halde. Artık gücü vardı ama durum çok zordu. Bir dişin kırılması, beraberindeki acı ve ardından gelen bu fırtına, King Kong'un hayatındaki fırtınaların başlangıcı oldu.